Merhaba arkadaşlar, size ne dedim? Gelecek dedim Allah'ım. Durun, düştü. Bir dakika. Kamera düşüyor. Bak dur ama abicim durun. Dur. <laughs> Evet. İndominus Rex ve T-Rex. Bu arada bu Dino Reveal, bu da Dino Escape. Şimdi ben bunların ikisinin de özelliklerini tanıtacağım. İstanbul'a gidince de bu ve bu bunları değil, iki tane daha tanıtacağım. Velociraptor'um var, Allosaurus, Scorpion Rex. Ama ben sadece Allosaurus ve Scorpion Rex tanıtacağım. Velociraptor'u bulamam. Evet, hemen Indominus'tan başlayalım. Ama Indominus şey olmaz. Çünkü T-Rex'ten sonra geliyor. Evet, T-Rex'in özellikleri hemen. Şöyle. İlk şurada kolları oynuyor. Bakın buradan böyle. Burada ayağı oynuyor. Şimdi ben onu göstermek için böyle yaptım. Bakın şu kuyruğunu çevirdiğinizde şey çıkıyor. Sonra bu tuş, şu gördüğünüz tuş, buna bastığınızda kükrüyor. Hemen göstereyim. Bakın şöyle dur. Ama gerçek sesiyle kükremiyor. Dur. Evet, şimdi Indominus'a geçelim. Benim değerli. Ah ya düşme, dur düştü. Bir dakika, şimdi ben bunu böyle koysam. Ay hep düşüyor bu. Heh. Şu ayarladım. Burada ağız çenesi var gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Burada boynu ya bir düşme. Şurada bir tuş var. Bakın. Bak burada ha. Şu kuyruğu tarafında bir tuş var. Buna bastığınızda kükrüyor. Üç kere bastığınızda boğazında şey çıkıyor. Hemen göstereyim. En sevdiğim kükreme. Burada da pençesi istediğin ya bir dur, bir dur, sinir etti. Burada pençesi istediğiniz gibi ayarlı. Şuradaki üstte bir tuşa basarak bunu da yapabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi, özellikle daha var. Şimdi ben ona bunu veriyorum çünkü dinozorum yok. Aslında İstanbul'a gidince orada da var. Abicim her şeyim de İstanbul olmuş. Şimdi bunu ağzından koyunca başka bir ses daha çıkarıyor. Yani ben bunu kullanıyorum. Bir de Nerf mermisi. Nerf mermisi direkt giriyor. Bir dakika durun bakın. Şöyle göstereyim. Bir dakika ben ağzına koyayım şunu. Heh. Evet, asıl o özellik bunun için. Abi dur dur yeme dur. Çıkmıyor da. Bu arada Nerf mermisini direkt yutuyor. Evet. Nerf mermisi bu canavar direkt yutuyor. Aa, o düştü.
Kükreme. Bu arada can acıtıyor. Bir şey değil mi? Bunun ağzını böyle açıp kapasanız can acıtıyor. Can acıtıyor arkadaşlar. Evet. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle oyuncak videosu istiyorsanız arkadaşlar kanala abone ve yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bakın T-Rex